İman Nur'un katkılarıyla hazırlanan Tadı Dimağımızda başlıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim. Bir iletişim kazası yaşadığımızda, bir anlaşamamazlık durumu olduğunda, sözümüz farklı şekilde sonuç ortaya çıkardığında genelde kullandığımız bir mazeret vardır, bir bahane vardır. Daha doğrusu suçlayıcı bir ifade olarak. Sözüm çarpıtıldı, beni yanlış anladınız şeklinde. Pek de duymadığımız, aslında yüzleşmemiz gereken bir yönü var bunun. Sözü çarpık söyledim, ben yanlış anlattım şeklindeki ahlaki duruşu, gerçek duruşu, sahici duruşu pek de görmeyiz. Bu duruşla, bu durumla pek de karşılaşmayız. Oysa bizim böyle bir durum yaşadığımızda birinci sorumluluğumuz, yüzleşmemiz gereken, yoğunlaşmamız gereken sözümüzün kalitesidir. Sözümüzün inceliğidir. Sözümüzün ne kadar çarpıklıktan uzak olduğudur. Çünkü söz çarpık olmayınca, söz ince olunca, bu konuda dikkat gösterilince zaten doğal olarak yanlış anlamalar da, çarpıtmalar da en asgariye, en az düzeye indirilmiş olur. Nitekim dikkat kelimesi Arapçada inceltmek, ufalamak demektir. O yüzden konuşmalar yaparken bir duygumuzu, düşüncemizi ifade ederken üç temel süzgeç kullanmamız gerekiyor. Bir, ahlak süzgeci kullanmamız gerekiyor. Söyleyeceklerim iyi mi, kötü mü? İki, akıl süzgeci kullanmam gerekiyor. Söyleyeceklerim doğru mu, yanlış mı? Üç, estetik süzgeci kullanmam gerekiyor. Söyleyeceklerim güzel mi, çirkin mi? Bu üç elekten, bu üç süzgeçten incelerek geçen söz inci olur ve inciticilikten de uzak olur. Ama bu üç süzgeci kullanmadığımızda insanlar çarpıttı, insanlar beni yanlış anladı diye bir takım manevralara, bahanelere sığınarak başka bir ahlak dışı yönelime, ahlak dışı davranışa da, duruşa da imza atmış olurum. Allah muhafaza eylesin. Tam bu noktada bakın Yunus'umuz ne diyor? Keleci bilen kişinin yüzünü ağ ide bir söz. Sözü pişirip diyenin işini sağ ide bir söz. Söz ola kese savaşı, söz ola bitire başı.
Bu ifade, Yunus'un bu ifadesi maalesef yaygın olarak yanlış dolaşıma girmiştir. Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı şeklinde yanlış bir aktarıma konu olmuştur. Oysa Yunus burada diyor ki söz ola kese savaşı, söz ola bitire başı. Baş eski Türkçe'de bir anlamı yara demektir, sıkıntı demektir. Yani söz ince olursa, güzel olursa, dikkatli kullanılırsa koskoca bir savaşı da bitirir. Aynı zamanda da çok büyük yaraları, sıkıntıları da bitirir, çözer, iyileştirir. O yüzden değerli dostlar, ne düşündüğümüz, ne hissettiğimiz kadar bunları nasıl aktardıklarımız da son derece önemlidir. Eskiler, lafızlar, kelimeler anlamların kalıplarıdır derlerdi. Anlamlarımız ne kadar değerliyse, ne kadar kıymetliyse onu insanlara sunduğumuz kalıplar da o kadar değerli, o kadar hassas, o kadar titiz seçilmelidir. Nitekim cümle kelimesi Arapçada cemil, güzel kelimesiyle aynı kökten gelir. Dolayısıyla kelimeler öyle bir güzellikte inci gibi dizilmelidir ki her incinin güzelliği ayrı bir güzellikle büyük bir ihtişama dönüşmelidir. Ya da Cahit Koytak'ın dediği gibi sana da başkalarına da yetecek kadar sus ki susuşun nara olsun, konuşman çare olsun. Bütün bu konuştuklarımıza kaynaklık eden nebevi ifadeyle bitirelim. Aleyhisselatü Vesselam'ın enfes kıblemiz olan cümlesiyle ya hayır söyleyeyim ya da susun.
İman Nur'un katkılarıyla hazırlanan Tadı Dimağımızda sona erdi.